<laughs> Tabii ki ne?
3 olmuştu çünkü.
Koş koş koş, aldın. Ya yok, aldın aldın. Harbiden aldım bu sefer. Bu. Bu işte. Bu.
Round over dedi. Bir dakika, ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Aa! What the fuck?
Ne oluyor?
Alex'i scamledik amına koyayım. Alex şu an böyle. Orospu çocuğu.
Ay! Teyze kalk, teyze kalk, bir şey olmadı, kalk.
Teyze geldik.
<laughs> Başın dönüyor teyze, ilaçlarını almamışsın. Ona ne satayım? Gitti, geçmiş olsun.
Siz ne yapıyorsunuz böyle?
Esere değil, tesir edene bakmak lazım.
Teyze kalk, ölmedin ölmedin, ahiret burası, kalk. Evet, Emre'yle yayın yapıyoruz şu an.
Merhaba abi, hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Aa Atan. Atan. Ünlü oldun lan. Atan sümüğün var lan.
Recep kafa.
Öpesim mi var? Kapat kapat kapat. Geçin ya.
Polis var ya, ibne açıyor ama.
Düşman yerde.
Heyhat. Mete geldi Mete. Ananı sikim. Ananı sikim.
Hey, you. Finally awake.
Gitti Taha. Niye elliyorsun?
Elliyor.
Niye elliyorsun?
Özür dilerim abi.
Ya elleme götünü.
Ha, internetten tehdit savurmayacağım savurmayacağım dedim. Tehdit var amına koyayım. Gel amına koyayım.
Adres burası amına koyayım. Var mı derdin amına koyayım? Teke tek kavga mı istiyorsunuz? Önceden istiyordunuz. Teke tek kavga var. Şimdi çoluk çocuk mu karıştırıyoruz amına koyayım? Kimsin lan sen? Ne oldu ya? Götleri kalkmış internet bebeleri. Hemen söndü. Ha? Ne oldu amına koyayım ya? Ne oldu amına koyayım? Bir saat olunca mı diziniz düşüyor amına koyayım ha?
Brozovic. Recep buraya ne yapar? Reverb effect ekler. Hem de stüdyo reverb vermez. Ama ne? Oğlum bak bana. Bak bana. Ne görüyorsun?
Ne görüyor?
Sen ne görüyorsun?
Ne görüyor?
Ne biliyorsun?
Ne görüyor?
Reverb ne biliyor musun oğlum?
Ve son olarak bir adet uçak.
Melih bak uçuyorsun.
Aa, evet, evet. Ailenizin alacağı kalori 495 kalori bir sahur.
New York, America, United States,
Dur lan, Ekrem İmamoğlu maçta bak. Aa, oğlum Ekrem İmamoğlu lan bu.
Oha.
<laughs> What? Başkanım. <laughs> Başkanım.
Bir dakika, ciddi mi bu?
Yok.
Mike Bey hızlı sorularım olacak.
Söyle.
Evet. Mor mu ten rengi mi?
Ten rengi.
Kalın mı uzun mu?
Kalın.
Arka mı ön mü?
Bir dakika. Bir dakika.
Cevabı duyamadım Mike Bey. Tekrar söyler misiniz?
Ön.
%65 pasif çıktınız efendim.
Vay anasını satayım.
Kolay gelsin yani.
<laughs>
Teşekkür ederim Metehan Bey. Oğlum Metehan'a durumu izah edin lan, böyle olacak gibi değil bu durum.
İşimiz. Niye lan?
Ses
Oğlum Arda kardeşimizin hoparlör sorunu varmış da.
Evet hani.
Yani bilgisayarda.
Bu biraz sıkıntı oldu. Bunu biraz geç söylediniz.
Ya <laughs> hızlı girdik konuya ve de durduramadım.
Biri indi. Ultim hazır. Çekilin yolumdan.
Ananı sikeyim.
Eğlenmeye hazır.
Açsın bakayım ağzını, uçak geliyor.
Adamın ağzına <laughs> ulti attım, ağzına ağzına.
Çanta yolda.
Nasıl amına?
Bir düşman kaldı.
Oy! Nereye gitti? Ay onun ama nereye gidiyor bu? Siyah mı? Efsane mi lan bu? Skull çıktı lan.
He, ne oldu ki?
Ananı satayım. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Twitch kanalımın linkini açıklama kısmından bulabilirsiniz. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin, abone olun, like atın, her boku yapın, yorum atın, her şeyi yapın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın. Bay bay.